Ladikli Ahmet Hüdayi Hazretleri 1915 Gazze. Ladikli Ahmet Hüdayi Hazretleri 1. Cihan Harbi'nde Kanal Harekatı'nda yaşadıklarını şöyle anlatır. Şimdiki Yahudilerin yerleştiği Gazze şehri civarında İngilizlerle harp ederken mensup olduğum birlik İngilizler tarafından pusuya düşürülmüş, birliğimiz makinalı tüfeklerle taranıp tamamına yakını şehit edilmiş, bir kısmı da yaralanmıştı. Ben de vurularak çöle düştüm. Yanımdaki arkadaşlar da peş peşe vurularak üzerime düştüler ve şehadet şerbetini içtiler. Şehit ve yaralı arkadaşlarımın arasında sıcaktan kavrulan kumların üzerinde bir taraftan susuzluktan yanıyor, bir taraftan da kanayan yaralarım sızlıyordu. Artık Mevlam'a yönelmiş, şehit olarak ona kavuşma anımı bekliyordum. Bulunduğumuz mevki esas itibariyle birliğimize 3 günlük yol, bu arada hiçbir canlı yok. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Ben böyle çaresiz ve baygın bir vaziyette yatarken sabaha karşı üzerimize yağmur çiselemiş, bu yağmurun serinliği ile kendime gelmiştim. Hüdayi Hazretleri o anı şöyle dile getiriyor. Sıcak kumlar üzerinde, al kanlar içerisinde şehit olmayı beklerken nihayetsiz kerem sahibinin kudret ve vefa eli bize erişti. Beyaz bir at üzerinde nurani yüzlü bir zat bana doğru yaklaştı ve bana gayet yumuşak ve müşfik bir sesle "Esselamu aleyküm. Ahmet, yaralandın mı? Kalk bakalım yanıma gel." Bana doğrudan ismimle hitap ederek selam vermesi karşısında çok rahatlamıştım. Başımı kaldırdım. Ve aleyküm selam, yaralıyım, mecalim yok, kalkamıyorum dedim. Atından inip yanıma geldi. Beni sıkıştıran şehit arkadaşlarımı üzerimden birer birer çekti. Vücudum alkanlar içerisinde susuzluktan yanıyordum. Ahmet, sana su vereyim mi? Deyip atının terkisinden aldığı su dolu matarayı bana uzattı. Susuzluktan yanan bağrıma o vefa elinin verdiği hayat ve aşk bahşeden şifa suyunu içtim. Kana kana. Mübarek zat ellerini sızlayan yaralarım üzerinden gezdirirken ağrı ve sızlarım duruyor, taze hayat buluyordum. İşte o su beni başka bir aleme götürmüştü. Bana ne oldu ise Rahman'ın vefa elinden içtiğim o hayat ve aşk bahşeden sudan sonra oldu. Hızır Aleyhisselam'ın dilinden Hüdayi Hazretleri. Ne garip bakarsın tih ile tuğra, ömründe kuş bile uçmadı buğra. Seni Hakk'a yaklaştırdı bu yara, ölse de ayrılmaz Hak'tan Hüdayi.
Sonra beni kaldırıp atının terkisine aldı. En yakın 3 günlük yoldaki genel karargaha götürdü. Bu yolu nasıl, ne zaman geldiğimizi bilemedim. Karargahın yakınında atının terkisinden beni indirdi. Bir değneğe bir kırmızı bez bağlayıp askerleri salladı. Ayrılacağımız zaman beni getiren bu zat, sizi bir daha görebilecek miyim dedim. Mübarek zat bana dönerek, Ahmet, eğer sen hak rızası için yaşarsan her zaman seninle beraberiz. Yok, öyle yaşamazsan bu son görüşmemiz olur, dedi ve ilave etti. Askerler gelip seni alınca sana inanmazlar. Onlara beni nöbetçi subaya götürün dersin. Hadiseyi nöbetçi subayına anlat. Benim de selamımı söyle, dedi ve kayboldu. Askerler bir sedyeyle gelip beni aldılar. Beni götürürlerken parola soruyorlardı. Fakat ben cevap veremiyordum. Birliğimi söyledim ama bana inanmadılar. O birlik vurulup yok edilmiş. Hem sen kurtulduysan senin söylediğin birlik buraya 3 günlük yol. Nasıl geldin? Dediler. Ben de siz beni nöbetçi subayına götürün dedim. Askerler beni nöbetçi subayına götürdüler. Nöbetçi subayı ehli hal, aşık bir kimseymiş. Ben nöbetçi subayına birliğimizin başına gelenleri, yaralanıp düştüğümü, beni kurtaran zatın gelişini ve durumunu anlatırken subay heyecanlanıyordu. Kendisine beni kurtaran zatın size selamı var deyince nöbetçi subayı bana hürmet etmeye başladı ve nasıl oldu bir daha anlat diyerek 3 kere tekrar ettirdi. Her tekrar edişimde ayrı bir heyecan duyuyordu. Hemen beni Kudüs'te bir hastaneye Hilal-i Ahmer'e kaldırdılar. Tedaviyi alıp yaralarımı sardılar. Yaramı saran doktor işin farkına varmış olacak ki benim bu 3 günlük yolu bu yaralı halimle nasıl geldiğime şüphe ile bakanlara "Sizin burnunuz koku almıyor mu? Şu hastanın kokusuna bakın. Hastaneyi miski amber kokusu sardı," diyordu. Ben hastanede bulunduğum müddet içerisinde hocam Hızır Aleyhisselam ile bir iki defa daha görüştük. Hocam bana, "Ahmet, terhis olup memleketine gittiğinde ben yine gelip seni bulacağım, merak etme," dedi ve gitti. Ahmet Hüdayi Hazretlerinin yarası ağır. Tabipler sürekli başındalar. Tedavi için çalışıyorlar. Hasta yatağında mecalsiz bir şekilde yatarken cephedeki arkadaşlarını, yarenlerini düşünüyor ve hemen o haliyle cepheye gitmek istiyordu. Hüdayi Hazretlerinin dudağından şu mısralar döküldü. Beni burada fazla tutman tabipler. Hemen bir hizmete daha koşayım. Bizden gayret bekler ulu Habibler. Hemen bir hizmete daha koşayım. Hemen bir cepheye daha koşayım.
Aksa mescidinde ezan okunur. Arap müezzinin sesi dokunur. Kahpe düşman bura nasıl sokulur? Hemen bir cepheye daha koşayım. Hemen bir hizmete daha koşayım. Cephede yarenler bekler beni. Hizmet için verdi Allah bu teni. Duamdan unutmam bilesin seni. Hemen bir hizmete daha koşayım. Hemen bir cepheye daha koşayım. Dedi ve taburcu olup Çanakkale Savaşı'na katıldı. Rabbimiz bizlere şuur ihsan eylesin. Geçmiş erenlerin aşk halini yaşamayı tatmayı nasip eylesin. Allah'ım ümmeti Muhammed'e marifet eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e rahmet eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e yardım eyle, zafer nasip eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i bir araya getir ve yek vücut eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i ıslah eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'in sıkıntılarını gider. Amin, amin, amin. El Fatiha.